Rahmi Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler efendim, sağ olun, bizlerdeyiz. Biz öncelikle çok teşekkür ediyoruz. Misafir ettiniz, ağırladınız. Yerinizde çok sağ olun, çok teşekkürler. Hemen ben sözü üstada bırakmak isterim. Hem Rahmi Bey'i tanıyalım hem de burası hakkında bilgi almak istiyorum.
Eyvallah. Rahmi Portakal kimdir? Şan Tavşan'ın kurucu sahibiyim. Yıllardır bu iş içerisinde ARGE çalışmaları yapmaktayız. Bu işi ailecek bu işletmeyi kurmuş ve işletme durumundayız. İş o kadar çok büyüdü ki artık işe yetişemez duruma geldik. Arz talep dengemiz arz çok olduğu için müthiş bir yere gelmiş durumda. Yeni çiftlik kurmak isteyen arkadaşlara çiftlik kurduruyoruz. O konuda yardımcı oluyoruz. Yıllardır yaptığımız bir gen çalışmamız vardı. Kocaeli'ye has özel bir ırk ürettik. Kocaeli'nin yaban tavşanlarından ürettiğimiz melezleme, çaprazlama yöntemiyle yapmış olduğumuz bir ırkımız vardı. Özellikle buraya has, bu fuara has ilk defa getirdik, insanlarla buluşturduk. Lütfederlerse başkanımla beraber hatta ona isim bulacağız. Ortak bir çalışmamız var. Sağ olsunlar Büyükşehir sürekli arkamızda destek olmaktalar. Elhamdülillah bir yerlere geldik. Biz bu tavşan işini insanlara tanıtmak istiyoruz.
Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı teşekkür ediyorum Rahmi Bey.
Eyvallah. Ben
Başarılarınız daim olsun, hoşçakalın.
çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Herkese teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun efendim.
Allah'a emanetsiniz.
Allah'a emanetsiniz.